Makine mühendisliği, fizik, matematik, malzeme bilimi ve mühendislik ilkelerini kullanarak mekanik sistemlerin tasarımı, analizi, imalatı ve bakımıyla ilgilenen bir mühendislik dalıdır. Makine mühendisleri enerji, hareket ve kuvvetin nasıl kullanıldığını ve dönüştürüldüğünü inceleyerek çeşitli mekanik cihazlar ve tasarım oluştururlar. Makine mühendisliğinin temel alanları mekanik sistem tasarımı, termodinamik, malzeme bilimi, akışkanlar mekaniği, imalat ve üretim gibi sınıflandırılabilir. Makine mühendisliği eğitimi almak genel mühendislik avantajlarının yanı sıra birçok spesifik avantaj da sunar. Size beş avantajdan bahsedecek olursam, bunlardan ilki çok yönlü kariyer olanağıdır. Makine mühendisleri otomotiv, havacılık, enerji, imalat, robotik, biyomedikal ve daha birçok farklı sektörde çalışabilirler. İkinci avantajına gelecek olursak yenilikçi teknolojilere erişim imkanıdır. Makine mühendisleri üç boyutlu baskı, robotik, yapay zeka ve otomasyon gibi son teknoloji ürünlerle çalışırlar. Bu mühendislerin sürekli olarak yeni teknolojileri öğrenmeleri ve uygulamalarına olanak sağlar. Günümüzde başlangıç maaşları çok yüksek olmasa da makine mühendisleri kariyerlerinde ilerledikçe daha yüksek kazançlar elde etme potansiyeline sahiptirler. Özellikle bir alanda uzmanlaşmaları, kariyerlerini güzelleştirmeleri ve düzgün bir C V oluşturmaları bu yolda onlara büyük bir kapı açmaktadır. Bu da mühendislerin kariyerini finansal olarak cazip kılmaktadır. Dördüncü avantajımız problem çözme ve tasarım yeteneği. Makine mühendisliği eğitimi öğrencilerin karmaşık sistemleri analiz etmelerini ve problemlere yaratıcı çözümler bulmalarını, işlevsel tasarımlar geliştirmelerini sağlar. Bu beceriler mühendislerin işlerinde başarılı olmalarını sağlar. Topluma katkı ve sürdürülebilirlik ise beşinci avantajımız. Makine mühendisleri enerji verimliliği, sürdürülebilir üretim yöntemleri ve çevre dostu tek- teknolojiler geliştirme konularında önemli rol oynarlar. Bu da onların toplum ve çevre üzerinde olumlu etkiler yaratmalarını sağlar. Makine mühendisliğinin dezavantajlarına gelecek olursak, bunun en başında yoğun çalışma saatlerini getirebiliriz. Makine mühendisleri proje tarihleri ve acil durumlar nedeniyle uzun saatler çalışmak zorunda kalabiliyorlar. Bu durumda iş ya- yaşam dengesini olumsuz etkileyebiliyor. Yani birazcık işkolik olabiliyorsunuz. Diğer bir durumsa yüksek stres seviyesi. Projelerin karmaşıklığı ve teknik zorlukları mühendislerin sürekli yüksek bir stres altında çalışmalarına neden olabiliyor. Bir yanda patron baskısı, bir yanda da işçi dertleri, ikisinin arasında kaybolup gidebiliyorsunuz. Özellikle kritik projelerde ve hata payının düşük olduğu durumlarda stres hayli çoğalabiliyor.
Diğer bir durumsa sürekli öğrenme gerekliliği. Teknolojinin hızla gelişmesi nedeniyle makine mühendislerinin sürekli olarak yeni bilgi ve beceriler öğrenmeleri gerekmekte. Bu zaman alıcı ve yorucu olabiliyor. Zaten iş ve yaşamınız bir hayli yoğunken bir de üzerine ekstra kurslar ve eğitimler almanız gerekebiliyor. Fiziksel riskler işin başka bir boyutu. Bazı makine mühendisleri imalat veya saha çalışmaları sırasında fiziksel risklerle karşılaşabiliyor. Ağır makinelerle çalışma, tehlikeli ortamlarda bulunma veya yüksek gürültüye maruz kalma gibi durumlar sağlık ve güvenlik açısından risk oluşturabiliyor. Beşinci dezavantajımızsa rekabetçi iş piyasası. Makine mühendisliği popüler bir mühendislik dalı olduğundan mezunlar arasında yoğun bir rekabet bulunmakta. İyi pozisyonlar için rekabet etmek zor ve bu iş bulma sürecini uzatabilmekte.